Minecraft 1.21 sürümü çıktı ve oyuna efsane yenilikler geldi. Yeni sınama zindanları ve içerisinde canlıların doğduğu yeni spawnerların yanı sıra zindanın her kısmında ödül veren sandık benzeri yapılar var. Ben de bu videoda 1.21 sürümünde 100 gün hayatta kalmaya çalışıyorum. Videoya geçmeden önce 100.000 abone olmamız için abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoya bir saniyenizi ayırıp like atarsanız çok sevinirim. Videonun içerisindeki şifreyi de yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım 1.21 sürümünde hayatta kalma maceramız başlasın. İyi seyirler. Evet, Minecraft 1.21'de oyunumuza başlıyoruz. Hızlıca ağaç kırarak oyuna başlamak istiyorum. Evet, biliyorsunuz ki 1.21 sürümü sonunda çıktı ve bir sürü yenilik geldi. Ben de 1.21'de neden hardcore'da 100 gün hayatta kalmıyorum dedim. Evet, bunu yapmam lazımdı ve şu an yapıyorum. Hızlı bir şekilde ağaçlarımızla crafting table'ımızı şöyle yapalım. Daha sonrasında crafting table'ımızı koyalım. Hızlı bir şekilde eşyalarımızı yapıp taş eşyalara geçmek istiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde ilk itemimizi yaptık. Bir de balta yapacağım. Hemen hızlı bir şekilde aşağı doğru ineceğim. Şuradan kazıyorum abi. Taş eşyalara hızlı bir şekilde geçmem lazım. Buradan taş eşyalarımızı hızlı bir şekilde kazalım ve taş devrine geçelim. Taş devri önemli biliyorsunuz ki. Şuradan hızlı bir şekilde taşlarımızı alacağız ve taş eşyalarımıza geçeceğiz. 1.21 sürümündeki yenilikleri sizlere göstermek için elimden geleni yapacağım. Hardcore moddayız ama yeni gelen sınama zindanlarına da girmeye çalışacağım ve gerçekten orası çok güzel olmuş. Yeni kurt zırhları gelmiş ve o kurt zırhlarını yapmaya çalışacağım. Yaptıktan sonra da bir kurt evcilleştirip kurta takmak istiyorum üstüne. Daha bir sürü yenilik var ve sizlerle birlikte bu yenilikleri göreceğiz. Umarım sizlerle birlikte bu yeniliklere ulaşabiliriz. Hızlı bir şekilde şuradan taş eşyalara geçmek istiyorum. Taş kazmamızı ve taş baltamızı yaptık hızlı bir şekilde ve gayet iyi olduğunu söylemem gerekiyor. Hatta şuradan bir tane de furnace yapalım. Tamam, gayet iyi abi. Şimdi hızlı bir şekilde biraz daha ağaç toplayacağım. Bu kadar ağaç şu anlık yeter ama daha fazlasına gerek yok. Hatta şuradaki domuzları da öldürelim. Şu an 5 tane etimiz var. Hızlıca bunları pişirmek istiyorum. Etlerimiz pişe dursun biz de. Biraz daha ağaç kazalım. Bayağı bir ağacımız oldu ya. Bunlar bence bize gayet yeterli olur. Etlerimiz de şu an pişiyor. Daha doğrusu pişti diyebiliriz yani. Garip bir dünyada doğdum ya. Fırınımızı da aldık ve şimdi güzel bir alan bulmak istiyorum. Burası çok karamsar bir alan ve burada durmak istemiyorum. Güzel bir biyoma gitmek istiyorum şu an. Evet, bu arada koyun buldum ve koyunları öldüreceğim. Koyunları neden öldürdüm? Yatak yapmak için öldürdüm. Hatta şuradan hızlı bir şekilde yatağımızı da yapalım. Oh, love. Evet. Düşseydik ölürdük. <laughs> Ama düşmedik. Aa, kurbağa buldum. Merhaba, merhaba, merhaba. Pardon, arkadaşını öldürdüm. Oo, yemek ihtiyacımızı bayağı bir karşıladık diyebiliriz. Şuraya bir baksanız arkadaşlar. Bayağıdır yürüyorum. Aa, köy buldum. Çok güzel, tamam. Bir köye denk gelmemiz güzel oldu. Yemek ihtiyacımı karşılayacağım. Burada bir sürü saman var. Ve buradaki samanları toplayacağım. 23 tane samanımız var. Hemen samanları ekmeğe çevirmem lazım. Tam 64 artı 5 tane ekmeğimiz var. Çok iyi be. İşte böyle şeyleri seviyorum. Şuradaki golemi kesebilir miyim peki?
Sonunda öldü ya. Sabahtan beri uğraştırıyor beni. 4 tane demir verdi. Tamam o zaman hemen hızlı bir şekilde ne yapacağız tabii ki de. Sizlerle birlikte demir kazma yapacağım. Bir tane demir kazma yapmak istiyorum ve bir tane de hızlı bir şekilde kalkan yapıyorum. Bir tane de balta yaparsak güzel olacak çünkü baltam kırıldı. Şu an iyiyiz, şu an iyiyiz, şu an iyiyiz. Çiftçiler ne veriyor? Onlara biraz bakmak istiyorum. Oo, zümrüt. Zümrüt veriyorlar. Haritacı var mı? Haritacı olsaydı güzel olabilirdi. Çünkü haritacı olduğu zaman belki bir ihtimal sınama zindanları bulama ihtimalimiz var ve o yüzden harita aslında güzel olabilirdi. Bu arada şunları da toplarsak güzel olabilir. Bunlarda havuç ve patates var. Yemek <laughs> ihtiyacımızı bayağı bir karşıladık ya. Gayet iyi. Bu arada akşam oluyor. Akşam olduğu için uyumak istiyorum. Teletabiler için uyku vakti. Evet, uyandık. Bu köyde çok fazla bir şey yok. Bence madene gidebiliriz. Bayağı bir buğdayım oldu. Aslında bu buğdaylarla şuradaki köylüden zümrüt alabilirim. Belki işimize yarar. Buğdaylar işimize yaramayacak çünkü. O yüzden şuradan zümrüt almak istiyorum. Evet, 3 tane zümrüt aldım ve gidiyorum. Görüşürüz. Aslında direkt evimizi de yapabiliriz bir yere. Nereye yapabiliriz bilmiyorum ama güzel bir yere evimizi de yapabiliriz bence. Aa evet, bakın yeni canlılar. Bunlar kapanıyorlar. Bir tanesini öldürmek istiyorum. Evet, hiçbir şey vermedi. Bunlar neydi ismini unuttum bunların ya. Bakın yanına gidince kapanıyor. 1.21'e gelen canlılardan bir tanesi. Kirpi gibi bir şey ama değil gibi de. Merhaba. Evet, hiçbir şey vermiyormuş. Biraz katlettim galiba. Çok fazla arayışa girmeyeceğim. Evimi buraya yapmak istiyorum. Göl kenarı ve gayet güzel. Onun için ilk öncelikle bir tane kürek yapmak istiyorum. Çünkü etrafı temizleyeceğim. Ve evet, başlayalım. Evet, bence gayet iyi oldu. Buraya evimizi yapabiliriz. Şöyle açık ve kapalı odunlarla biraz buraya renk vermek istiyorum ama buradaki ağaçlar da var. Bunları biraz toplayalım. Evet, artık başlayabiliriz. Evet, şu tarafı biraz daha temizleyeceğim. Buraya bir oda daha açacağım çünkü burası çok küçük oldu. O yüzden buradan bir tane daha kürek yapmak istiyorum hızlı bir şekilde. Daha sonrasında orayı da şöyle şu şekilde temizlemek istiyorum ki buraya bir tane daha oda açabileyim. Çünkü yaptığım şu kısım çok küçük oldu. Garip bir şey <laughs> oldu ama çok önemli değil. Yani yaptığımız barınak çok önemli değil. Maden inmemiz lazım. Bizim için önemli olan tek şey şu an maden. Neden maden? Çünkü yeni zindanı görmeyi çok istiyorum. Umarım yeni zindanı bulabiliriz. Yeni zindanın içerisinde yeni canlılar da var. Güzel olabilir. Tabii oraya girmek için ilk öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Güzel bir zırh yapmamız gerekiyor. Evet. Evi beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz ve muhtemelen bu zamana kadar çektiğim videolardaki en kötü evi yaptım. Kabul ediyorum. Hayır. Kaplumbağaya benzedi. Arkadaşlar bu arada 100.000 abone olmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim ve videoya bir tane like bırakırsanız Bir tanecik de yorum atarsanız kırmızı saçlı kardeşinizi çok mutlu etmiş olabilirsiniz. Tamamdır, evimizi hallettik. Artık maden yapabiliriz. Maden yapmamız gerekiyor. Kasılmamız gerekiyor. Evet. O zaman aşağı doğru kazmamız lazım. Şuradan şöyle inebilirim diye düşünüyorum. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet, güzel bir madendeyiz. Demirlerimizi şöyle hızlı bir şekilde kasmak istiyorum. Ve burada bayağı bir de demir kaynağı buldum resmen. Umarım yeni gelen zindanı da bulabilirim. Demirler önemli evet. Ama yeni gelen zindanı da bulmamız lazım ki oradaki yapıyı inceleyebilelim. Bu arada demirler çok fazla. O kadar güzel bir demir kaynağı buldum ki bence şu an demir set olabiliriz. Tabii ki demir set değil, daha fazla elmas set olmamız lazım. Burada pek bir şey yok. Aşağı doğru daha fazla kazabilirim bence. Bence aşağıda daha fazla maden vardır. Bu arada evet bakın burada su var ve burada demir buldum. Ve evet aşağı doğru ineyim. Evet burada canlılar var ama bunlara pek... Aa, bu yeni şey. Ama buraya şimdi girmeyeceğim. Hayır hayır hayır. Buraya şimdi girmeyeceğim. Daha fazla aşağı kazmam lazım. Evet zindanı buldum. Çok güzel. Abi çok güzel ya. Denk geldiğim iyi oldu bak. Ne var burada? Oo, oho çok güzel. Ama bir dakika. Bu neymiş? Cilalı açıkta kalmış bakır ampul. Bu normalde çalışmıyor muhtemelen. Evet. Bunu sadece bakırın üstüne koyarsak çalışıyor. Deneyelim. Yok, çalışmadı. Evet yanlış düşünmüşüm. Buraya geldim ama umarım ölmem. Burada hiçbir şey yok ki. Ya da var ama ben daha denk gelemedim. Bir dakika. Bakmak istiyorum. Aa, chest buldum. Bal peteği mi? Ne alaka? Burası baya bir... Oo, bir sürü ok buldum. Evet buraya böyle giremem. Buraya en son gireceğim. Evet çıkalım. <laughs> Çıkalım buradan. Buradan çıkmak istiyorum. Buraya kasılıp gelmem lazım. Aa elmas. Garip bir şekilde elmasa gelmem de çok iyi oldu. Tamam elmas burada. Şu an 3 tane elmasımız var ve daha fazlasını bulabiliriz. Ve güzel bir set yapıp oraya girebiliriz. Tam istediğim şekilde oldu. İstediğim şeyi bulduğum için mutluyum. Yolumun üstünde bir tane daha elmas buldum. Hatta 2 tane. Hatta üçüncüyü de buldum. Hatta dördüncüyü de buldum. Çok iyi. Hatta beşinciyi de bulmuş olabilirim. Evet bayağı iyi oldu. Hatta şu an bir tane crafting table yapmamız lazım tabii ki. Hızlı bir şekilde demir göğüslüğümüzü yapmak istiyorum. Evet siftahı attık. Hızlı bir şekilde elmas göğüslüğümüzü yaptık. Gayet iyi. Elmas set olmamız lazım ve oraya girmemiz lazım. Orası büyük bir yer. Gerçekten büyük bir yer. Neyse kazmaya devam edelim. Aa elmas. Çok güzel. Bir dakika onlar bana saldırır mı? Evet saldırıyorlar abi. Saldırıyorlar. Evet bütün canlıları öldürdüm. Hala geliyorlar. Gel abi gel. Sıkıntı yok, gelebilirsin ya. Şunları alabilirsem güzel olacak. Aa bunların arkası. Of, arkasında da var. Çok iyi. Kaç tane var? Herhalde bir 6 tane falan topladım buradan. Evet 6 tane almışım. Gayet iyi. Devam edelim. Aa burada bir tane daha canlı doğmuş. Evet daha fazla elmas alabilir miyim? Var mı? Evet buldum. Hatta şurada da var. Çok güzel. Resmen tam bir elmas farmer'ıyım. 12 tane elmasımız var. Bir tane pantolon yapacağım. Bir tane de şöyle ayakkabı yapıyorum. Yani full sete yakın bir şey oldu. Bence gayet iyiyiz şu an. 4 tane daha elmas bulursak tam bir elmas set olabiliriz. Ve evet. Oo 2 tane.
Tamam, bunları da öldürdük. Biraz yemek yiyeceğim. Sınama zindanına gittiğimiz zaman orada neyle karşılaşacağımı tam olarak bilmiyorum. Yani biraz video izledim, evet. Neler çıkacağını bilmiyorum. O yüzden oraya gitmek istiyorum ve oradaki yenilikleri sizlerle birlikte görmek istiyorum. Çünkü çok enteresan bir yere benziyor. Sanki mod kurmuşuz gibi. Evet, 7 tane demirimiz oldu ve bunlarla bir tane kafalık yapmak istiyorum. Şu an tam set sayılırız. Evet. <laughs> Sadece yarım setimiz eksik. Önemli değil. Şuradan bir tane daha demir kazma yapmak istiyorum. Yedekte dursun. Tamam, daha fazla bir şeye ihtiyacımız yok. Abi go to the zindan. Go to the zindan. Zindana nereden gideceğiz şimdi? Unuttum evet. Zindana <laughs> nereden gideceğiz? Evet, girişi buldum abi. Tekrardan geldim. Merhabalar. Zindana adım atıyorum şu an. Evet, demin ne yapmıştık? Demin ne yapmıştık? Hatırlamıyorum ama. Şuradan. Aa, chest. Bunu almıştık, tamam. Oo, evet. Piyasanın olduğu yere geldim şu an. Şu an <laughs> piyasanın olduğu yerdeyim şu an. Canavarlar yaklaşınca mı doğuyordu? Galiba bildiğim kadarıyla öyle. Şuralarda variller var. Acaba varillerde bir şey var mı? Aa, bambu tahtası buldum lan. İnanılmaz. Bunlar doğmuyor. Doğacak mı acaba? Bir dakika. Şuradan çıkalım abi. Şuraları kıralım. Oha, bu ne? Oğlum içinde item var. Oha, içinde bir sürü item var. Aa, nasıl alacağız ki onları? Lan düştüm. Bu ne? Aa, iskelet doğdu. Burada kapışırken öyle de bilirim, doğabilirim. Burada bir şeyler oluyor bu arada ya. Ağırlık veriyor burası. Abi burası çok tehlikeli. Şu kısım bana ağırlık veriyor. Öl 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 öl. Öl. Bunlar birbirine ateş ediyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz sürekli doğacak mısınız böyle? Bunu kırabiliyor muyum? Kırık. Oha, çok uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor. Kırılması o kadar. Of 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 of. Bunları kıramayacağız arkadaşlar. Bunları kıramayacağız. Hayır, yapma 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 yapma. Siz zehirlisiniz. Yapma yapma. Abi öleceğim. Abi bir dakika, şuraya çıkabilir miyim? Bu nasıl bir zindan burası ya? Aa, kapı buldum. Evet, bunlar kırılmıyor arkadaşlar. Bunları öldürünce üstünden item veriyor. Bana kumpir verdi mesela. Hatta <laughs> yiyelim. Bana patates verdi. Evet, bakın burada da var. Bunlar da örümcek. Burada bir sürü var. Ve evet, buradan nasıl canlı çıkacağız onu da bilmiyorum ama bir şeyler deneyeceğim. Bakın şu an aktif değil bu. Öldürdükçe bunun aktifliği gidiyor. Abi, abi, abi. Öleceğim herhalde ya ben burada. Çok güçlüler. Elmas set hiçbir şey. Lan nasıl çıktın oraya ya? Yemin ederim öleceğim. 1,5 kalbim var. Bildiğim kadarıyla bunu içindekileri öldürdüğüm için bu yarım saatliğine şu an deaktivite oldu. <laughs> Deaktivite. Oha! Bir sürü ödül veren şey var. Ödül mü artık ne bilmiyorum ama bir sürü var ondan. Kendi kendine öldü arkadaş. Bayıldı. Evet, biz de şunları öldürmeye başlayalım. Aa, anahtar çok güzel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Anahtar verdi ve demin gittiğimiz yerdeki neydi? O sandığı açabileceğiz. Bir dakika. Oraya nasıl gideceğim? Buradan gidersem evet, bu sandığın anahtarı galiba o. Taktım. Ne vereceksin? Of of. Gel gel gel. Kırılmazlık bir balta verdi. Evet, buradaki itemleri aldık ama bu ne? Uğursuz şişe mi? Bunu içmem. Bunu içerseniz buradakiler bir anda bir kudurmaya başlıyor arkadaşlar. Bunlar var ya, olağanüstü bir şeye dönüşüyorlar. O yüzden bunu içmeyeceğim. İçersem sıkıntıya girebilirim. İlerleyeceğim. Bakalım ileride ne var. Bu arada 1.21 gerçekten güzel olmuş. Evet, 1.21 hakkıyla yapmışlar yani. Beğendim. Gerçekten beğendim.
Burada var mı? Evet, burada da var. Buradan ne doğacak? Zombi mi? Evet, buradan zombi doğacak. Of, direkt tepesine atladım elemanların. Kapışmayı severim. Havuç verdi. Yani şu an 1.21'de gelen en güzel yeniliklerden bir tanesi bu abi. En güzellerinden bir tanesi bu. Evet, hediye verecek. Tavuk verdi. Ben mesela tavuğu ne yapayım? Onu bana bir söyler misin? Madem tavuk verdin yerim. Variller. Of! Sen ne diyorsun ya? Ender incisi verdi. Abi çok iyi. Baya bu arada Word. Şaka gibi ama gerçek. Şaka gibi görünüyor olabilir ama gerçek. Burada da zombiler doğuyor ve bunları öldürünce onlar da ödül verecek. Çok iyi. Tamam, buradan baya bir şeyler kasıp çıkabiliriz. Hatta Nether'a bile gitmemize gerek kalmaz diyecektim de. Gerek var Nether'a gitmemiz için. Pardon. End'e gitmemiz için Nether'a gitmemiz şart. O yüzden abi anahtar daha verdi. Şunun yerine alalım. Ama başka şey var mı? Başka sandık var mı bilmiyorum. O sandıkları bulmamız gerekiyor. Hayır. Abi baya bir şey düşürüyorlar da öleceğim ha şimdi. Şuraya bir bak. Baya bir şey düştü. O ne? Bu ne, bu ne? Abi çok özür dilerim de sen kimsin? Senin adın ne? Oha bu ne lan? Oha rüzgar atıyor. Oğlum bu ne? Bu ne? Esinti çubuğu. Oğlum garip garip şeyler var lan. Selam. Ben geldim. Aha orada saklanıyor. Merhaba. Aa oku geri fırlatıyor. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Oğlum zıplıyor mutluyor. Bu ne? Tamam gel sen bu arada çok fazla kaşındın. Ben burada ölürüm. Of of of. Kaç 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 kaç. Bu arada evet. Şey sandığı buldum. Birazdan içine anahtarı takacağım. Anahtarım var çünkü. Rüzgar atıyor. Rüzgar attığı yerde de beni savuruyor. Aa öldürdüm. Ya abi siz ne lanet şeylersiniz. Gel buraya. Tamam bunları da öldürdüm. Şu anahtarı takmak istiyorum. Acaba ne verecek? Aa iki tane zümrüt. Oha. Oha rüzgar topu verdi. Bunu nasıl kullanıyoruz? Bir tane daha anahtar aldım bu arada. Onu da buraya takacağım. Abi sürekli iksir verip duruyor ya. Kötü kötü şeyler verdi bu sefer. Chestlerin içi boş. Aa bir tane daha anahtar burada var. Oha bir sürü şey var. Bir dakika. Bu ne? Uğursuz şişe, uğursuz. İkisi de uğursuz şişe. Abi at uğursuz şişeyi kullanmam ben. İmkanı yok. Ateş topları falan var burada. Aa esinti çubuğu. Şimdi bu esinti çubuklarını nasıl kullanıyoruz onu merak ettim. Topuz. Aa ağır çekirdek bulmamız lazım topuz yapabilmemiz için. Çünkü topuz geldi oyuna ve topuz yapabilmemiz için maalesef ki bir tane ağır çekirdek lazım. Rüzgar topu yapabiliyorum ama rüzgar topuna şu an gerek yok. Bakın rüzgar topu nasıl kullanılıyor biliyor musunuz? Aha da böyle. Galiba şunu açamıyoruz ama. Başka bir anahtarla açabiliyoruz diye biliyorum. Burada da varmış bir tane. Kullanalım abi. Ne verecek? İksir verdi. Of! Arbalete bak. Arbalete bir bakar mısınız? Abi ne diyorsun sen? Abi sen ne diyorsun? Arbalete bak. Bir tane de iksir verdi. Bal şişesi vermiş. Bal içelim. Bu arada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir tane elmas balta yapacağım. Daha rahat dövüşebilmek için. Bir tane çakmak yapmak istiyorum. Ve çakmakla buradaki gereksiz eşyaları atacağım abi. Çok fazla gereksiz eşya birikti. Şunları atarsak güzel olabilir. Oo evet bak burada da bir şeyler var. Yeni yere geldik. Gelmeyin lan. Oğlum 5 tane var. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Yere düştüm caymadım. Ve bu kardeşimizi suya yolladık evet. Sen orada can çekişebilirsin. Görüşürüz. Burada çok fazla örümcek var. Bunların hepsini öldürebilirsek buradan anahtar düşer. Ve anahtar düşerse güzel eşyalar çıkartabiliriz. Öleceğim bu arada.
Tamam, bunu da öldürdük. Bu ne verecek? Anahtar verdi, tamam. Çok güzel. Bu anahtarı buraya takacağız. Bize güzel bir eşya vermesi lazım. O altın elma çok güzel. Çok güzel. Oo, bayağı bir şey verdi ama göremedim. Ya şu zehir okunu verip durma artık. Sizlerle birlikte bir şey denemek istiyorum. Uğursuz şişe içtim. Abi, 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 kaçın, kaç, kaç, kaç. Abi uğursuz kehanet şişesini içtiğim için şu an o kadar fazla örümcek var ki etrafta. Onu içtiğiniz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bütün canlıların hepsi çok fena saldırmaya başlıyorlar ve daha güçleniyorlar galiba. Baksanıza nasıl güçlendiler. Şu an jitter click yapıyorum abi. Oo, ikisini birden öldürdüm. Ne verecek? İksir verdi. Normalde evet, yenilenme iksiri vermiş. Ah evet, bak istediğim anahtarı verdi sonunda. Uğursuz sınama anahtarını aldım. Uğursuz sınama anahtarı şunları açmamıza yarıyor. Bunları açabiliyoruz uğursuz sınama anahtarıyla. Koy abi. Of. Oğlum ne alaka? Zümrüt bloğu ne alaka? 25 tane zümrütüm var. Oha. Bir tane daha içebilir miyim? Bir tane daha içersem ne olur? Çok merak ediyorum. Başka yere gidip içelim. Şimdi burada da bir yer var. Büyülü altın elmayı yedim abi. Gelin buraya. Tamam. Bu et verdi. Bu ne verecek? Abi hayır, istediğimi vermiyorsunuz ama. İstediğimi vermiyorsunuz gerçekten. Ben anahtar istiyorum. Siz bana altın avuç falan veriyorsunuz ya. Ama genel olarak sandıkların içi boş. Şimdi bir yere daha geldim. Buran nere abi? Allah. Hayır ya. Hayır. Bunlar daha güçlü geldi. Zırhlı falan geldiler bu sefer. Bak karşımda zırhlı var bir tane. Aa, bunlar yeni deri setler mi? Karşımdakinin deri seti. Deri set. Çok iyi. Konuşamıyorum şu an. Şunun seti boyanmış galiba. Elinde de büyülü yay var. Aa, bak bu sefer ikili doğdular. Ne verdi? Anahtar var mı anahtar? Alo, anahtar yok. Bunun bir tanesi aşağı düştü değil mi? Ben o yüzden... Evet, buraya düştüğü için bitmedi. Bunu da öldürmemiz lazım. Çok güzel. Abi et veriyor, et. Ben sabahtan beri kapışıyorum, bana et verme ya. Evet, evimize geldik. Şimdi bunları bırakalım. 63 tane de ok birikmiş. Esinti çubuğu da topladık. Şimdi bunları buraya bırakıyorum. 25 tane zümrüt zaten ne işime yarayacak onu da bilmiyorum. Şu yemeklerimizi pişirmek istiyorum. Camlarımız olmuş ama zaten camlarım tamam. Nether'a gidebiliriz. Nether'a gitmeye de biliriz. Garip bir şekilde şu demirleri de atalım şuraya. Gerçekten çok fazla yoruldum o zindanda. Zindanda başka bir şey kalmadı. Nether'a gidebilmemiz için lav bulmamız gerekiyor. Lav'ı nereden bulacağız bilmiyorum. Aa bir dakika. 28 tane zümrütüm vardı. Ben doğru unuttum. Köyün dibine kurulduğumu unuttum.
28 tane zümrütüm vardı. 28 tane zümrüt alacağım ve gidip orada ne yapabiliyorsam takas olarak yapmaya çalışacağım. Çünkü zümrüt başka bir işime yaramayacak. Zümrütleri alıyorum. Hatta kötü kehaneti köyün içinde içeceğim. Bakalım ne olacak. Tamam, şununla bir alışverişimizi yapalım. Oha! Çiftçiye bir şey oldu. Çiftçi, samanları da toplayalım. Bunu da çiftçiye verelim. Oo, abi senden elma değil de turta alırım ya. <laughs> Vallahi turta alırım. Bunu bayağı geliştirdik. Bu birazdan yeniler kendini. Yemek kaynağına bir bakar mısınız? Ekmeğimiz var. Etimiz var. Buğday var. Zümrüt de var. Yumurtamız bile var yani. Yumurta ne alakaysa. Şu esinti çubuğuyla rüzgar topu yapmak istiyorum. 40 tane. Rüzgar topu yaptım. Hatta bir tane fırlatalım şuraya. Of, bayağı iyi bu arada, rüzgar topu bayağı iyiymiş. Şimdi kötü kehanet içeceğim. Abi kötü kehaneti içtim. 30 <laughs> saniye sonra baskın kehaneti 2 olacak. Acaba ne olacak? Şimdi bu köyü korumamız mı gerekiyor bizim? Evet, baskın başladı bu arada. Aa geldi bak. Gel kapışalım. Diğerleri nerede? Tamam gelin kapışalım ya, sıkıntı yok. Şu an 4 tane pillager var önümde. Abi yapma. Abi yapma. Abi yapma. Başka bir şey demiyorum ben. Abi biz burayı kurtaramayız. Burayı kurtaramayız biz. Burayı kurtarma ihtimalimiz biraz zor gibi. Abi canı doldurdum da üstüme doğru geliyorlar ya. Gelmeyin bir gidin köyü şey yapın ya. Niye bana geliyorsunuz oğlum siz? Sıkıştı herhalde buraya. Aa güzel. Üstlüklerindekini öldürdüm. Hepsini temizledim mi? Şimdi köylülerin hepsi öldü galiba. Ben köylüleri <laughs> kurtaramadım. Başaramadım galiba. Köylülerin hepsi ölmüş. Böyle olmaması gerekiyordu. Ama maalesef köylerin hepsi ölmüş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.